Manzara, hazır manzara. Manzara, hazır manzara. Hepinize merhaba arkadaşlar. Nereye geldiğimi bilmiyorum. Galiba parka geldim. Hayır. Evet.
Gel.
Koltuklar galiba aşağı böyle açılmış.
Ece şurada dur, senin fotoğrafını çekeceğim.
O bir şey yapıyor. YouTube kal.
Böyle çek.
Tamam. Hadi gidelim. Anlat.
Bak mangal yap.
<clears throat>
Uzun mu?
Uzun muymuş? Evet.
Şuradan yemek şeyi varmış.
Uzun, uzun.
Orada bir sıra var lan. Hepsi bir şey olmaz ya.
Hmm.
Burası güzel mi? Anlatmıyorsun hiç.
Burası çok güzel.
He. Bu kadın nasıl çıkartır buraya? Biz normal ayakta gelemiyoruz. İnşallah.
Hangi?
Ben hayatta gelmedim.
Hmm.
Burası içim be. Bu köprü çok uzun.
Biraz yüksek sesle.
Evet, burası yüksekse o zaman benim sesimi ya da duyabilirsiniz ya duyamazsınız. Videoyu açıp kapatıyor.
Tamam hadi. Dur şunu durdurayım ya. Evet.
Arkadaşlar hemen çıkıp geldim.
Aşağı mı?
Biraz hızlı yani.
Mümkünse girme.
Hadi şimdi ben gidelim. Burası değil.
<clears throat> Tamam. Tamam tamam hadi.
Annemle babamın da Şunlar. Arkadaşlar parka gidiyoruz. Geldik parka.
Nereye gidiyoruz? Park mı? Bursa.
Kumlu park da var. İki tane park var. Biz şu Bunlar yorum atmış olabilir.
Ha.
<laughs> Bakarsan biraz
elli yüz tane yorum yapmıştır.
Abi babasının arkadaşlar benim bir tane kedi video vardı. Onun ismi Hayran oldu bu dünya aşka böyle var ya karşı diğer senden güzeli mi var?
Var.
Ömrüm bir gece vurdu, sevda coşkuya vurdu.
Hadi çıkalım geriye.
Hatırlamıyorum gerisini.
Evet.
Çok hızlı söyledim.
Ama ben köşe.
Tamam, yukarı çıkayım.
Ay.
Hani? Ha, park.
Ay.
Tamam.
Tarafını çeksene.
Tamam.
Peki.
Görüyor musun? Park varmış diyorum gerçekten ama paralı mı parası mı bilmiyorum.
Arkadaşlar, Almanca izliyorsanız yorum atmayı unutmayın.
Tamam, atmasınlar. <laughs> Yorum atmasınlar mı atsınlar mı?
Aslında.
Tamam hadi.
Kimse yok ama bak kapalı galiba. Kimse almıyorlar. Kapalı kapalı bak.
Hmm.
Şöyle bir bakalım mı?
Tamam. Ama çocuklar kendi kendine oynuyor ya. Sen mi?
Arkadaşlar şuna bakın.
Ne orada?
Bakar mısın? Ne kadar büyük be. Bunu çocuk bile yapamaz.
Evet. Ama kapalıymış şu an.
Bak kapalı, iyi bari kapalı. Çocuklar böyle yapmasın. Hem burada park nerede?
Onu boş ver. Annen nerede?
Burada spor aletleri var. Bakın arkadaşlar, gelin size bazı yeteneklerimi göstereyim.
Aa. İyi hadi göster sonra bitirelim. Çünkü dakikam bitiyor.
Bakın bu güneş.
He?
Bakar mısınız? Ben
<laughs> Tamam.
Hadi hı hı hı. Yapılmıyor.
Vallahi ben de yapamazdım onu.
Ben
Ha? Çok uğraşırsın. Gel. Aman git yanlış. Tamam tamam yanlış yere git. Yine bu tarafa geliyor. Gel. Gelemiyor mu? Kaldı orada.
yapamıyorum. Tamam bırak.
Gelebilir misin?
Bırak.
Dur. Emin misin? Aman dur, ben düşeceğim. Ben düştüm. Atla atla. Hop. Neyse başarılı. Bu neymiş bunu bilmiyoruz. Sağa sol yapıyor musun Ece?
Sağ açmıyor.
Şeye sarılmış. Bak bana Kerem.
Ece ben çok yüksekteyim. <laughs> Beni yakalayamazsın bile.
Yaparım.
Gel tutayım ben seni.
Bak işte nasıl yakalarım.
Huu. Tamam.
Hadi in atla.
Atlayamam.
Niye?
Korkuyorum.
Ya atla atla.
Çok yüksek bence. Hayır.
Ya böyle yapma.
Ha, ne yapayım?
Bak şöyle. Hop. Şuradan tutma onu.
Tamam hadi.
Bir, iki.
Çocuklara dene bakalım.
Şurada.
He.
Bu, bu çok yüksek.
Ha şey varmış gel. Sen yapabilir misin? Tut.
Ne? Ya.
Evet.
Aa, ben bunu yaparım.
Ece dur bak sen kam dur. Neyse burada bitirelim, şunu deneyeceğiz. Görüşürüz. Takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz.